Merhaba, Tülin Kıran. Yaklaşık beş yıldır Londra'da yaşıyorum. Merhaba, Tülin Kıran. İstanbul'da Marmara Üniversitesi'nden mezun oldum. Yaklaşık beş yıldır Londra'da yaşıyorum. Buraya çocuklarımın üniversite eğitimleri için geldim. Kızlarımın üniversite ve master programları vardı. Dolayısıyla oğlumla beraber buraya yerleşmeye karar verdik. Çok küçükken zaten müzik aslında hep hayatımda vardı. Ailem çok müzikle ilgileniyordu ve ben de dokuz yaşındayken elektro gitar. Sonrasında çocuk korolarına gittim. Çocuk korosunu kazandım. Çocuk korosundan sonra konservatuara devam ettim. Konservatuarda cello çaldım sekiz yıl. Sonrasında gençlik korosunda soprano olarak devam ettim. Aynı anda eşim Hakan Kıran'la orada tanıştım. Yani o sıralar daha çok gençtik tabii. on yedi yaşında flört etmeye başlayınca o da üçüncü sınıfta okuyordu. Tenordu o da. T R T Gençlik Korosu'ndaydı. üçüncü sınıfta şey mimarlıkta okuyordu ve dedi ki ben seninle evleneceğim. İlla senin ya iç mimar olman gerekiyor ya da mimar olman gerekiyor. Ben lisedeydim tabii. Sonrasında hakikaten iç mimarlığı kazandım. Sonra evlendik, çocuklarımız oldu. İstanbul'da bayağı ciddi projeler yaptık. E, müzik aslında hayatımda o sırada bitmiş oldu ama e, arka taraftan profesyonel olmayan şekilde hep devam etti. E, büyük kızım e, Pratt'te okudu üniversitesini Amerika'da. Sonra burada master yapmaya gelince küçük kızım da Nottingham Üniversitesi'nde okumaya başlamıştı. O yüzden buraya taşınmıştım. Evlendi ve <laughs> İstanbul'a yerleşti. Mimardı. O bana burada çok yardımcı oluyordu aslında. Birlikte çok gönül ve işbirliği yapıyorduk aslında. Beraber şimdi torunumla birlikte onlar İstanbul hattına geçtiler. <laughs> Oradan devam ediyorlar. Babası falan hepsi oradalar. Londra günlerim aslında ciddi olarak ailenin Ailenin dışında da çok yoğun geçiyor. Aileyle beraber de çok yoğun geçiyor. Malum burada Türkiye'deki gibi değil, her işinizi kendiniz yapmak zorundasınız. Yani bir suya ihtiyacınız dahi olsa kendiniz gidip almak zorundasınız. Hem iş, hem çocuklar, hem okul. Torunum da var. İstanbul'da gidip gelmek çok oluyor eşim orada olduğu için. Oradaki işlerim var. Şu anda bir Bodrum'da bir projem var. Ee, hemen hemen her gün e, yarım günümü sadece bu projeler alıyor. Ee, geri kalan günlerde de işte kendime minnak da olsa bir vakit ayırabil, ayırabildiğim kadar. Ee, burada dostluklar çok güzel. Ee, onu çok seviyorum. Çok güzel arkadaşlıklarım oldu burada. Çok ilginç şekilde çok büyük bir WhatsApp birkaç tane grubumuz var. Yaklaşık üç yüz kişi gibi. Yani istediğiniz her şeyi anında ulaşabiliyorsunuz. Yani dişçiye mi ihtiyacınız var, doktora mı ihtiyacınız var, iç mimara mı ihtiyacınız var? Oradan bir telefonla WhatsApp grubundan sorup anında dönebiliyorsunuz.
Oradaki arkadaşlıklar çok güzel. Onlarla haftada bir gün, on beş günde bir görüşmeye çalışıyorum. Dediğim gibi yani bayağı yoğun geçiyor. Yani işlerimin dışında olan şeyler bunlar tabii. Kesinlikle yaratıcılık anlamda beni çok besleyen bir şehir. Müzikallere gidiyorum, sanat, kültür etkinliklerine devamlı katılıyorum, sergilere gitmeye çalışıyorum. Zaten sokaklarda gezdiğiniz zaman bile <clears throat> binaların güzelliğinden, ya maket gibi bir şehir zaten. Çok fazla etkileşim olduğunu söyleyebilirim. Burada iç mimarlık yapıyorum. Residential ve commercial pro- projeler yapıyorum. Şimdi burada tabii kendi şirketim var, kendi çalışanlarım var. Büyük bir ekip oluşturduk. Bu zaman zarfında sağ olsun müşterilerimle hep dostluk ve arkadaşlık ilişkileri içerisinde onlar devam ediyor. Burada da iç mimarlık projeleri yapmaya başladım. Bu beş yıl süresince birkaç tane değişik firmayla da çalıştım. Üç değişik aslında müşteri profilimiz var diyebilirim. Bir tanesi Türkiye'den buraya taşınanlar, burada e, ev alanlar. Yatırım amaçlı Türkiye'den buraya gelip e, ev alanlar. Bir de İngilizler. Üç çeşit e, profilde çalışıyorum. Biliyorsunuz İngiltere'de işler bayağı yavaş ilerliyor. Fakat biz bu ekiple Türkiye'den çok daha hızlı, çok daha çabuk ve kaliteli malzemeyi ve dünyanın her tarafından git malzemeleri çok çabuk ve e, sağlıklı bir şekilde buraya getirebiliyoruz. Aslında dışarıdan bakanlar, özellikle mimar olanlar benim üslubumu genelde biliyorlar. Çok klasik sevmiyorum ama kişiye özel, kişinin mümkün olduğu kadar onun hislerine, ihtiyaçlarına göre takım dizaynlar çıkarmaya çalışıyorum. Bu da benim kendi öz yaptığım dekorasyonun içine karşıdaki kişinin de ihtiyaçları doğrultusunda bütünleştirmek gerekiyor. Ona göre çalışmalar yapıyorum. Özellikle ölçek konusunda ben iç mimarlıkta dikkat ediyorum. Çünkü genelde dışarıdan baktığımızda ya moda olan şeyleri insanlar kullanıyorlar ya da ölçeksiz bazı şeyleri kullanıyorlar. Bunda da dekoratörle iç mimar arasında bir fark oluyor aslında. Ben aslında dekorasyondan çok müşterime onların ihtiyaçları doğrultusunda yine illüzyon yaratmaya çalışıyorum. Yani ne bileyim, dar olan bir alanda onun göremediği bazı şeyleri göstermek için orayı yüksekmiş gibi hissettirebilirim yaptığım işlerle. Yani bu mesela illa bir şey koymak veya orayı yıkmak olmadan bunu gerçekleştirebiliyorum. Derinlik veriyorum, renk koyuyorum, işte bir takım oda değişiklikleri yapıyorum, malzeme değişiklikleri yapıyorum. Bir takım çözümlerle bunları gerçekleştirebiliyorum. Bence en önemli özelliğim bu ve dekoratörle benim aramdaki en büyük fark bu aslında diye düşünüyorum. Eşim de mimar aslında İstanbul'da. Onunla beraber yaptığımız birçok projenin devamı var. Onlar şu anda mesela New York'ta iki tane residential projemiz var. Onlara devam ediyoruz. Ben de iç mimarisini yapıyorum. İstanbul'da Larus Palace, Larus Loft'lar vardı. Onları biliyorsunuz. Onların tüm iç mimari projelerini Londra'ya taşınmadan önce birlikte yapmıştık zaten. Dünyaya açılmayı düşünüyorum. Yani buradan bayağı uzun bir deneyimle birlikte kendi şirketimle dünyaya açılmayı düşünüyoruz. Buradan sonraki hedefimiz.
bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yaptığımız Maydanoz Showland projesinden çok hoşlanmıştım. Yani en, en keyif aldığım projelerden bir tanesi oydu. Çok büyük bir entertainment projesiydi. Bütün iç mimarisini ve dışını da biz yapıyorduk. Bütün dünyaya açılan ilk David Copperfield gelmişti. Sonrasında Sultans of the Dance'ın ilk yapım aşamaları ve çalışmaları orada olmuştu. O yüzden hani çok eğlenceli ve zevkli geçen, aynı zamanda da çok hızlı ve stresli geçen bir projeydi. Ya burada yaşadığım sürece bir dört beş tane restoran tasarladım. Bazılarına danışmanlık verdim, bazılarının inşaatını yaptım. Birkaç tanesi Türk restoranıydı, iki tanesi Meksika restoranıydı. Yani müşterilerimden geri dönüşümlere göre çok iyi olduğunu düşünüyorum. Sahipleriyle hep genelde konuşuyoruz. Hatta bir, bir tanesi bayağı yapıldıktan sonra çok daha iyi yerlere geldi. Şu anda bir numaralı restoranlar alanına girdi. Onun dışında ev projeleri var, bahsetmiştim. Geçen sene pandemi döneminde Wimbledon'da bir ev yaptım. O da çok eski eser bir evdi. Aşağı yukarı yüz elli yıllık bir binaydı. House'tu. Bir extension onayı vardı. Buradaki belediyeden alınmış bir extension onayı vardı. Onu da ilave ederek yaklaşık bir altı ay gibi kısa bir sürede pandemi döneminde yine bespoke olarak Türkiye'den bütün malzemeleri ölçeklendirip tüm mobilyalarından, tekstilinden, aydınlatmasından her türlü malzemesini Türkiye'den getirerek tamamladık. Aslında ben e, trende fazla inanmıyorum. Çok ilginç bir şekilde Taksim'deki ilk yaptığımız restoranımızın zeminine özel bir taş yaptırmıştım. O zaman hiçbir şey yoktu, yani böyle bir taş yoktu. Sonrasında baktım, yani isim vermeyeceğim ama hem taşçı <laughs> çok ünlü oldu, hem o taş çok moda oldu. Yani bunun gibi o kadar çok şey oldu ki benim hayatımda. Ukalalık yapmak istemiyorum ama modayı yaratmayı seviyorum. Çünkü birisinin yaptığı bir şeyi taklit etmek gibi yapmış olmaktan hoşlanmıyorum. Dolayısıyla yani yeni trendler veya yeni şeyler derseniz ya hep farklı ne yapabilirim? Farklı benim, benim dışımda dışarıda olmayan başka bir şey ne yapabilirim diye bakarım hep. Tabii ki gelen müşterilerimiz bazen işte ben bunu illaki istiyorum diyorlar veyahut da işte şunun aynısını yaptırabilir miyiz gibi diyenler oluyor. İşte onlarda da bazı değişiklikler, ufak tefek değişiklikler yapıyoruz ya da hayal ettiğim, düşündüğüm şeye onun yaşam stili uyuyor mu diye ona bakarıp bakıp ona göre değerlendirip yapmaya çalışıyorum, tasarlamaya çalışıyorum. Benim rengim diye bir renk yok aslında. Yani kendi kendime onu düşünüyorum. Çünkü hani müzik gibi düşünürsek tabii ki bir tarzım var. Kalabalık ve fazla gösterişli olanı çok sevmiyorum. Sadelik ve ne bileyim on sene sonra da ben bunu kullanırım diyeceğim bir şey yaratmaya çalışıyorum. Çünkü moda olan bir şey beş sene sonra veya iki sene sonra dahi sıkılabilirsiniz. Moda olan bir şeyi görmek isteme, istemeyebilirsiniz.
Mümkün olduğu kadar yaşanılabilir. Bir on sene sonra da baktığımda hakikaten ben bunu bu sene kullanabilirim, sıkılmam diyeceğiniz şeyler yaratmaya çalışıyorum. Mesela Maydanoz Showland'in bir call center'ı vardı. Önce onu yaptık zaten. İstanbul'da Park Plaza'daydı. E, hatırlıyorum. Şu anki resimlerine bakıyorum. Hala yeni yapılmış gibi. Çünkü o zamanki zaman için çok ütopik şeyler yapmıştık ama yine aynı düşünceleri, aynı fikirleri düşünüyordum. E, yani bir on sene, yirmi sene, otuz sene sonra baktığımda oraya çok kalabalık, bana sıkıcı gelmeyen ve moda olmayan bir şey kullanmak dilerdim diye. Demek ki doğru yapmışım diye düşünüyorum. Renkleri aslında kullanmayı çok seviyorum. Renkleri seviyorum. Yani ilk okul yıllarımdan itibaren hep gri rengi çok sevmiştim. Fakat son on senedir hiç gri kullanmıyorum hem, hemen hemen. Niye? Çünkü <laughs> on senedir gri moda. Yani e, aynı şeyleri görmek istemiyorum. Aynı şeyleri etrafımda görmeyi sevmiyorum ama renklerle oyun oynamayı, yani bir takım renkleri yan yana koyarak şaşırtmayı seviyorum sadece. Ben de eskileri atmıyorum. <laughs> Dönüştürmeye çalışıyorum ben de. Özellikle eğer müşterimin veya da kendi evimde de aynı şeyi yapıyorum. Genelde hiç atmadan onu, bir de tasarımcı da olduğum için o kimlikle beraber işte ne bileyim içini eğer ahşabını, rengini değiştiriyorum, üstündeki malzemesini değiştiriyorum, mermer koyuyorum, kimi zaman cam koyuyorum. Hem sıkılmamış oluyorum ileriye dönük, hem de bu sürdürülebilirlik konusunda da doğaya en azından bir parça da olsa bir faydamız kalsın istiyorum.